Selam, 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 selam güzel insanlar, güzel kardeşler, abiler, ablalar. Tekrardan hayırlı günleriniz olsun. Şimdi Boncuk Hanım'ın diş olayını biliyorsunuz, bayağı bir ağrısı vardı. Bu ağrı da biraz yordu onu. Şimdi doktorla alakalı randevumuzu oluşturmuştuk. Gittik, ben onu bıraktım çünkü çok arabayı park edecek bir yer yok. Dedim ki sen hallet. Şimdi onu almaya gidiyorum. Bakalım doktorumuz bize ne dedi, nasıl bir öneri sundu. Onların hepsini göreceğiz. Boncuğum sabredecek. Yapacak bir şey yok. Çünkü kaç aydır boş olan bir ağzı diş geldi. Ya bu dişte ne oldu? Seni şey yaptığı kadar, yani yettiği kadar kullanabilirsin. Geldim diyeyim. Hemen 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 şurada zaten. Hadi. Dur lan, dur lan, bir geçeyim lan. Alayım. Teşekkür ederim.
Dolu getirdiniz ama boş.
Olsun olsun, hiç önemli değil.
Görüşürüz. Hadi haberleşiriz yine bir şey olursa.
Evet.
Ha, cumartesi geleceğim. Süleyman Bey araşalım da randevu saati verelim.
Tamam. Tamam tamam. Evet, Boncuk Hanım'ı aldık bakalım. Evet, gel bakalım. Gel bakalım. Ya Boncuk. Ne dedi Gürkan Bey?
Vallahi sen ne diyorsun ya oğlum ya? Biraz ferahladım ya, Allah razı olsun.
Heh.
Senden de ondan.
Ne dedi?
Ağzımdan büyük bir şey kalktı sanki.
Yo, ne yaptı işte merak ettim.
Ya işte çok şey yaptı, ne yaptı? Onu kesti, yeniden o şeylerimin şeylerini sağlamlaştırdı. Bir yana biraz kımıldıyordu, bir yana bir yana onu düzeltti.
Heh. Tamam, süper. Şu anda
Çok kötü yara açmış dedi.
Heh.
Niye çıkarıp koymadım dedim. Koyunca yeniden yine açacak dedim. Onu dedim sabrettim dedim.
Hı.
Güçlü kadınsın dedi mi sana yine?
Evet.
İyi yapmışsın. İyi yapmışsın tontişim. Bakalım.
Şurası işte herhalde vaktin kaynağın geldi.
Peki gargara margara?
Gargaraları iyi yapmışım dedi.
Heh, gargarayı yapmaya devam et dedi.
Hmm.
Başka bir şey var mı?
Başka bir şey yok.
<coughs> Yani
Üstü dedim gevşelmeden dedim düşüyor dedim. Ona benim yapacağım şey yok diyor.
nasıl gevşalmadan?
Daha gevşeliyor ama takkadan düşüyor ağzımdan yukarı. Onun için zaten zamanında şeydi.
Şimdi
Adam benim için diyor hani benim diyor, benimle şey yapacağım bir şey değil o diyor.
ha,
Sonra diyor anlaşırız yaparız diyor bir ara diyor.
nasıl yani üst, alt üstünde yapılıcı diye şey yapmadık mı biz ya? Ya bu tadilat yapmadım mı üstü?
Üstü yaptım da değişmeyince gevşek.
E
İdare edeceğim aman Allah'ını seversen.
ya bu diş olayı ne olacak abi ya?
Bıktım bırak. Böyle öyle.
Vallahi billahi ya. Nasıl bir
Vurmasın geçsin de benim dünyam zindan oldu.
kaplamaz olaymış ya.
Ne yaptı? Oraya ne yaptı bu biri gözük?
Ne?
Hafif girsen diye takkı öttürdü.
Ben seninle alakalı diyorum ya.
Kaderim bu benim, ne yapayım?
Kaderin ha. Kaderinde bundan vardı.
Şişmişti adam, şiştiğini kendisi bile şey etti, fark etti.
Tüh.
Allah razı olsun yine. Onu okudu, onu okudu. İçindeki şeylerini.
Halledeceğiz.
İşte
Bir yere gideceğim mi markete falan?
yok, nereye gideyim var gideyim.
Senin Hilal'i aradım da hani bir şey sormak için.
Ya.
Diyor markete gittiler diyor.
Ya.
Dedim Esradım kaynanasına çekmiş. O da gitmeden duramıyor dedim. Yarışa yarışa gittiler diyor. Mopaş'a gitmişler. Ya senin Murat da zaten gezecek yer arıyor. Eyvah eyvah. Bak sana sepet aldım.
Ne sepeti?
Ha şu sepet lazım oğlum bak şu arkada bak. Bir de sandalye.
Bak göremiyor şimdi sonra bak.
Sepet, sandalye. Ay yaşa be.
Şu bak sucu değil mi?
Yok yok bunlarla konuşmuyorum bırak. Ya Fatih yapacak diyorum ya. Eyvah eyvah neyse şuraya çekelim çekeriz.
Gelmiş mi araba? Çeksene ya.
Ya bırak adam araba yıkıyor.
Perşembe günü gelecek diyordu zaten. Neyse şu sepete bak. Fatih'ten aldım da. Lazım olursa şey yapalım. Kullanacaksın. Şimdi uzaklardasın. Ne hallerdesin. Ne yollardasın. Şimdi böyle bak, çekmeceli bu. Böyle çekin.
Hı. O şeydekini atalım. Balkondakini.
Neredekini?
Demirli balkondakini. Satalım onu. Bunu koyalım.
3 tane sepeti var böyle.
İşte balkondakini şeydelim, bunu koyalım.
Yıkayacağım bunu.
Çuvanlayı koyuyoruz.
Böyle. Ah. Bir de o sandalyeyi de balkona mı koyarsın?
Ha, sandalye var. Hani nerede sandalye var?
Aha ya, sandalye de var burada. Bir tane de sandalye var. Vallahi zaten hurdacıyı geçtik. Vallahi hurdacıyı geçtik. Haya kız.
Ha, balkona yakışıyor.
He?
Balkona. İki kişi olunca koyacak yeri yok. Küçük yine iyi.
Tamam iyi. Boncuk Hanım anahtar. Krala zile bassak açmaz mı? He?
Aç bakayım, açacak. Yavrum peşinde değil saçar. Koyup köşeye gezme.
Ne gavurluğu?
Ama
Al mehme. Köpeğe mi çağırıyorsun kız böyle mehme? He? 50 tane anahtar var. Kralımız selamünaleyküm.
Aleyküm selam.
Ne yaptın abi?
Vallahi ne yapalım işte. Şurada bir şey görüküyor. Cebinde.
Anahtar anahtar.
Ha.
Vallahi sizde maşallah. Cam gibi göz var cam.
Ya.
Her şeyi görüyorsunuz abicim, her şeyi maşallah maşallah.
Maşallah.
Maşallah Allah ne? Gemileri mi izliyorsun? Tekne mi bu? Balık mı bu? Ne bu?
Maşallah.
He?
Çöpten mi buldun onları?
Yok, Fatih'ten aldım.
Ha?
Fatih'ten aldım, Fatih.
Fatih mi?
Evet, Fatih var ya, Fatih.
Nerede oluyor?
112. Fatih, 112.
Ha.
Aha.
Ha buraya geldiydi.
Evet ha ondan. Evet kralcığım. Yapacağım bir şey yok. Bunu nereden buldun? Bu niye çıkartmış bu?
Ben bilmiyorum onu nerede.
Efendim abim?
İçecek aldıracaktım sana. Yeri dibiyle
Alırız alırız alırız, sorun değil ya.
şimdi lazım acil.
Hallederiz. Nasıl acil?
Ya portakallı.
Şimdi niye acil?
Ya öyle canım istiyor.
Ha, canın istedi. Yapacak bir şey yok. Şimdi dışarı çıkamam. Birazdan çıkacağım.
Ne yaptınız? Ne oldu? Nasıl oldu?
Valla nasıl oldu? Dişi biraz törpülemiş. Bir şeyler yapmış tekrardan. İyi olamış. Ondan sonra demiş ki eğer tekrar vurursan gel. Vurmuş diş. Yapacak bir şey yok. Bu hep sevgisizlikten, hep hep.
Bırak onları karıştırma.
Yok, seninle alakası yok canım. Seninle ne alakası var? Saçını.